Sevgili gençler merhabalar. Soru kampımızın 20. gününden herkese selamlar. Bugün sizlerle iç kuvvetler konusunda orojenez ve epirojenezle ilgili harika sorular çözeceğiz. Daha sonrasında volkanizma ve deprem gibi daha güncel ve daha çok soru oluşmuş konumuza devam edeceğiz. Bugünkü başlığımızda orojenez ve epirojenez, iç kuvvetlerden yavaş gelişen, yavaş tempoyla gerçekleşen iki olayı gündemimize aldık. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar, bize bir kesit, bir alan verilmiş. Bu alanda ben ne görüyorum? Senklinal ve antiklinal alanları görüyorum ki biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Biz bunlara kıvrım sistemleri diyoruz. Kıvrımın yüksekte kalan şu bölgesine antiklinal, çanakta ve çukurda kalan şu bölgesine ise senklinal diyeceğiz. Antiklinal, senklinal şeklinde olayı devam ettireceğiz. Şimdi bu oluşumla ilgili ne söylenemez? Tabakalar yan basınçlara uğrayarak, sıkışarak kıvrılmışlar ve bunun sonucunda bu sistemler oluşmuştur. Doğru. Türkiye'de levhaların birbirine yaklaşması, Arap, Afrika, Kuzeyden Avrasya birbirine yaklaşıyor, sıkıştırıyor. Arada kalanın canı çıksın hesabı. Kuzey Anadolu dağları, Toros dağları bu yollarla meydana gelmiştir. Doğru. Bu dağ oluşum şeklinin görüldüğü yerde tabakalar esnek oldukları için ne yapmışlar? Kıvrılmışlar. Peki sert olsalar kırılma, faylanma ve Horst Graben oluşumu olacaktı. Kıvrılma sonucu yüksekte kalan kısmı antiklinal. Evet bakın burada belirttik yüksek kısım. Çanakta, çukurda kalan kısım ise senklinal olarak isimlendirilmiştir. Bu da doğru. Birbirinden uzaklaşan levhalar boyunca görülür. Sevgili arkadaşlar bakın ilk ifademizde ne diyordu? Yan basınçlara uğruyor. Yan basınç, basınç için ne yapmamız? Yaklaşmamız lazım. Dolayısıyla burada uzaklaşan ifadesi yanlıştır. Bu olayın meydana geldiği yerler nedir? Yaklaşan levhaların bulunduğu bölgelerdir. Doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. İkinci soruya baktığımızda yer kabuğunun geniş parçalarında tabakaların durumu bozulmadan dikey yönde yükselme ve alçalma olayına biz ne diyoruz? Epirojenez, kıta oluşum hareketi. Buna göre epirojenik hareketler sırasında hangilerinin gözlenebileceği, yani epirojenezle ilgili ilişkili sonucunda ortaya çıkan durumlar nelerdir? Epirojenezde iki tane kavramımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlardan birincisi transgresyon, diğeri ise regresyon. Yani deniz ilerlemesi ve gerilemesi olaylarıdır. Şimdi denizin karaya doğru ilerlemesi olayı transgresyon, TR şeklinde yazdım. Deniz ilerlemesi bu. İkinci maddemiz karalar üzerinde ortalama yükseltinin artması.
Demek ki karalarda bir yükselme olayı. Yükselme oldukça ortalama yükselti artıyor. Hatırlayalım hemen şu bilgiyi arkadaşlar. Türkiye yakın jeolojik dönemde toptan yükselmeye uğradı. Neydi bu olayın adı? Epirojenez ve onun sonucunda bugünkü yüksek görünüme sahip olduk. Dolayısıyla hem denizin ilerlemesi hem de yükseltinin artması nedir? Epirojenez sonucunda sırasında karşımıza çıkacak gelişmelerdir. Kıvrım dağların oluşması orojenezle ilgili bir durum. Şiddetli depremler, faylar ve kırılmalar yine levha hareketleriyle ilgili bir durumdur. Ama bizim burada levhada neyimiz olmayacak? Bu harekette faylanma veya deprem olayı görülmeyecektir. Dolayısıyla gözlenebilecek olan durumlar 1 ve 2. öncüllerde verilen unsurlardır diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü sorumuzu yorumlayalım. Yer kabuğunu oluşturan levhaların izostatik dengesinin bozulmasıyla, neydi izostatik denge arkadaşlar? Konu anlatımında dikkat edelim. Orada da paylaşmıştık. Yer kabuğunu oluşturan parçaları altında biraz daha böyle jöle kıvamındaki manto üzerinde ona biraz batmış vaziyette durmaktadır. Bu duruşa izostatik denge dedik. Kıtanın yükünü artırırsak jöleye, mantoya batıyor, denge bozuldu. Ya da yükünü alırsak hafifliyor ve yükseliyor. Denge bozuldu. Dengenin bozulması sonucunda epirojenez gerçekleşti. Epirojenik hareketlere örnek değildir. Bakın epirojenezde temel hareketimiz şu. Yükselme, alçalma. Yükselme, alçalma. Dikey hareket. İskandinav Yarımadası'nın yükselmesi. Venedik Po Ovası'nın birikim sonucunda ağırlaşarak alçalması. Anadolu'nun toptan yükselmesi. Toptan yükseliyoruz. Ege Denizi'nin oluşması için Ege karasının çökmesi. Bunların hepsi neye örnektir arkadaşlar? Epirojenik olaylara örnektir. Peki Himalaya dağlarının yükselmesi diyorsa dağlar orojenez sonucunda oluştu. Levhalar birbirini sıkıştırdıkça ne yapacaktır? Bu sıkışma etkisiyle yükselme de artacaktır. Dolayısıyla buradaki olayda epirojenez değil, orojenik hareketler, levha hareketleri etkilidir diyoruz. E seçeneğini işaretliyoruz. Dördüncü sorumuzda yer kabuğunu oluşturan levhaların manto üzerinde belli bir dengede olduğunu, bunun izostatik denge olarak tanımlandığını, levhanın yükünün artması veya azalması durumunda bu dengenin bozulduğunu, dengenin bozulmasıyla da nedir? Levhaların yavaş bir tempoyla, burası önemli, yavaş bir tempoyla yükselme ve alçalma hareketi yapmasına ne dedik? Epirojenez. Hangisi epirojenezin nedenlerinden biri olduğu söylenemez? Epirojenezin nedenleri yükün artması veya azalması. Şuranın altını çizelim mi arkadaşlar? Bakın.
Levhaların yükünün artması veya azalması dengeyi bozar, epirojenez başlar. Karalar üzerindeki buzullar erirse yük azalır, epirojenez olur. Volkanizma sonucu çıkan malzeme birikirse yük artar. İklim şartlarındaki değişim, diyelim ki buzullar erimeye başladı, işte sıcak dönem geldi, iklim değişti. Bu da etkiler, artırıcı ya da azaltıcı yönde olabilir. Karaların yükselmesiyle deniz çekiliyor. Şimdi burada arkadaşlar olayın nedeni mi var yoksa sonucu mu vurgulanmış? Burada epirojenez sonucunda gerçekleşen karanın yükselmesi, denizin çekilmesi. Yani hangi olay gerçekleşmiş burada? Regresyon, deniz çekilmesi, deniz gerilemesi olayı gerçekleşti. Bu neden değil bir sonuçtur. Alüvyonların çukur alanlarda birikmesi yine yükün artmasına, yükün arttığı her durumda da kıtaların alçalma olayı söz konusudur diyoruz. Sebep ve sonuç ilişkisine burada dikkat etmemiz gerekiyor. Beşinci sorumuza geldik. Sevgili gençler, burada orojenezle ilgili meydana gelen dağ oluşum hareketlerinden iki tür verilmiş. Bir numaralı bölgede bizim kırıklı dağ sistemimiz, iki numaralı bölgede ise kıvrımlı dağ sistemimiz gösterilmiş. Buna göre bir numaralı bölgede kırılma. Bakın kırılmaları nereden anladık? Bakın burada faylar oluşmuş. Yükselen bloklar ki biz bunlara ne diyoruz? Horst. Çöken bloklara ne diyoruz? Graben oluşumu. 2'de ise kıvrılma olayı. Esnek olan yapıdaki bölgelerimiz kıvrılmıştır. Birinciye ulaştık. Bire artıyı koyduk. Bir numaralı bölgenin bulunduğu yerde deprem riski fazladır. Doğrudur. Çünkü şu yukarı aşağı doğru hareket eden levhaların şu oynak noktaları bizim fay hatlarımızın geçtiği yerlerdir. Fay varsa deprem riskimiz de yüksektir. 2'ye de ulaştım. 2 numaralı yöreyi oluşturan tabakalar esnek bir yapıya sahiptir. Esnek olan arazilerde tortullar neye uğruyordu? Kıvrılmaya. Sert ve yaşlı arazilerde kırılmalar daha çok gerçekleşecektir. Buna da doğru dedik. Her şey doğru gidiyor. Peki 2 numaralı bölgede kayaç çeşitliliği fazladır. İşte bunu buradan çıkaramayız arkadaşlar. Kayaç çeşitliliğinin fazla olmasında o bölgede dış kuvvetler sonucu oluşan tortullar, volkanizmanın etkisi, diğer metamorfizma olayları gibi unsurlar hep bir arada olsaydı o zaman bu çeşitliliğin fazla olduğunu söyleyebilirdik. Ama sadece kıvrım veya kırığa bakarak çeşitlilik hakkında yorum yapamayız. C şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Altıncı sorudayım. Yer kabuğunu oluşturan levhaların manto üzerinde sağladığı denge izostatik denge. İzostatik dengenin bozulması halinde gibi faktörlerden hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Bu denge bozulursa kıvrımlı dağlar oluşur. Yanlış. Kıvrımlı dağlar orojenez sonucunda oluşur. Peki epirojenez sonucunda regresyon ve transgresyon Doğrudur. 2'yi aldım. Horst ve Graben kırıklı dağ sistemi neyin sonucunda oluşur? Orojenez sonucunda oluşur. Bakın bu noktayla ilgili arkadaşlar, bu kavramla ilgili birçok soruda bunları kullandık. Artık bu kavramları oturtturalım. Orojenez içerisinde hangi kavramları barındırıyor? Horst, graben, kırık, kıvrım, yan basınçlar, sıkışma, esnek gibi kavramlar olursa orojenez. Yükselme, alçalma, dengenin bozulması, deniz ilerlemesi, deniz çekilmesi kavramları varsa burada da epirojenez diyeceğiz. Kıyı taraçaları oluşması, işte bu da epirojenezin bir sonucudur. Deniz geriye doğru çekilirse arkadaşlar, deniz gerilemesi sonucunda açığa çıkan kıyıda basamaklı bir yapı ortaya çıkıyor. Bu basamaklı yapıya da biz kıyı taraçası adını verdik. Dolayısıyla 2 ve 4 nolu öncüllerdeki olaylar dengenin bozulması sonucunda, yani epirojenez sonucunda gerçekleşmektedir. Doğru cevabımız Denizli oldu. Geliyoruz son sorumuza. Sevgili gençler, dünya haritası üzerinde işaretli olan merkezlerden hangisi kıvrımlı dağ kuşakları içerisinde yer almaz? Kıvrımlı dağ kuşakları. Şimdi bununla ilgili bizim bir haritamız vardı değil mi arkadaşlar? Dünyanın önemli dağ kuşaklarının geçtiği yerleri şöyle biraz kalınca şunu da şöyle gösterelim bakın. Şu bölgede Kayalık Dağları, iniyorum aşağı doğru Ant Dağları, burayı aldım. Burada genç kıvrım dağlarımız çıktı. Sonrasında Alplerden başladık. Türkiye'yi işin içine aldık. Himalaya dağlarına doğru uzandık. 1 ve 2'yi de gördük. Bu bölgeler dünyanın genç sıra dağlarına sahip alanlardır. 4 numaralı bölge Afrika boynuzu olarak isimlendirilmiş olan şu sahada dünyanın önemli genç sıra dağlarına rastlamıyoruz ve cevabımız 4 oluyor. Denizi işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, iç kuvvetlerle ilgili bu şekilde soru çözümümüzü de tamamladık. İşimizin temel amacı sizlere faydalı olmak. Bu amaçla buraya kadar işledik. 20 tane soru kampı yaptık. Konu kampı yaptık. Anlamakta zorlandığımız konularla ilgili, hocam şu konularla ilgili veya şu tarz sorulardan yeni bir soru çalışması yapsak dedikleriniz varsa lütfen bunları da yorumlar kısmına yazın. Daha sonraki çalışmada genel tekrar noktasında arkadaşlar sizden gelen bu dönütlere göre yeni sorular oluşturacağız ve onlar üzerinden konuyu yeniden pekiştirmeye gayret edeceğiz. Bunun için lütfen istekleriniz, talepleriniz doğrultusunda yorumlara da bir şeyler yazmanızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.